Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynuyoruz. Bugün bütün arkadaşımla şey yapacağız, ev yapacağız. Ev yapacağız. Arkadaşlar. O başladı. Ev yapacağız arkadaşlar. Ev yapacağız arkadaşlar. Tamam abi. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Bak bütün herkesle şu anda ev yapacağımıza çok şaşırdım. Bugün videoda herkes çok güzel ev yapacağız. Ev. Öbür arkadaşımla çektim. Çok güzeldi. Videoya abone oldu mu acaba? 6 abone oldu. 5 aboneyim şu anda da. Mustafa sen bir bak. Bütün arkadaşlarımla şu anda şunla bir de şunla. Tamam. Bir de bu savaşacak. Savaşacak. Arkadaşımız ama savaşacak. Arkadaşımız ama savaşacak. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ey, az kalsın da düşüyorduk. Ay düştüm. Düştüm lan. Düştüm lan.
Savaşacak bu. Hepimiz ev yapacağımıza çok şaşırıyorum. Şaşırıyorum. Çok şaşırdım. Hepimiz ev yapacağımıza. Yardım edecekler. Çok heyecanlıyım. Bu video çok güzel olacak. Olacak. Romin, Romin. Romin. Herkese arkadaş. At, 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 Rom. Teach. Tamam. Daha bir sürü katımız var. Arkadaşlar. Daha bir sürü katımız var. Bu bütün arkadaşlarımla ev yapacağımı şaşırıyorum. Şaşırıyorum. Çok şaşırdım. Çok şaşırdım. Bu çok heyecanlı bir şey olacak. Diyor. Diyor. Çok az biliyorum. Ne atlıyorum be? Bu ne? Böyle yapak. Tamam. Şimdi yaptık. Yaptık. Çok iyi. Çok iyi şarjım 20 ama yine de bitmez diye. Çok güzel olacak. Çok güzel bir video olacak. Bugün. Bu videonun ustası benim lan. Mustafa sen de böyle videolar çek lütfen. Bütün arkadaşlarınla kıskanıyorum. Kıskanıyorum ama yine de çek lütfen. Bu arkadaşlık doğruysa. Bu arkadaşlık bir çok güzel bir video. Çok güzel bir video. Ama oyundan çıktı. Neyse olsun.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada öbür arkadaşımla video çektiğiniz, ben video çektiğim için çok memnunum. Öbür arkadaşımla şey yaptım. Onunla da video çektim. Çok memnunum. O kanalıma abone olsun lütfen. Ve like atsın. Like atsın. Like atsın. Daha bitmedi video demek ki. Şurada video bitmedi demek ki. Arkadaşlar videomuz bu kadar dedim ama video bitmedi demek ki. Bunu yaptıktan sonra videoyu kapatıyorum. Sinem doğru sineme. Sineme. Bloğum bitiyor. Ne çok blok kalmış. Hiç bitmez. Ah dur şimdi. Sen bir araya yapmadın mı be? Öf. Yok. Aa, aa. Oyundan çıktı, çok üzgünüm be. Neden oyun? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup Canım yeter. Hala yapacak. Yeter. Dur oraya arkadaşlar videomuz bu kadar. Bye bye. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye bye.